Ben makineyi aldım adamdan.
Osman abi. Az yardım edeceksin bak.
Niye?
Gel.
Makineyi aldım adamdan, parayı verdim. Devlet kaçıktan aldım ya.
Ha.
Devlet parayı ona yatırdı. Baktım hemen vermedi.
Az gel hava tut gel.
Bülent dedi ki para nereden geldi sana?
Ha.
Makinenin parası geldi değil mi?
Evet.
Tamam. Benim paramın yasal faizden var. Benim hesabımdan sana para atmışım. Yasal faizden var, parayı alayım ben.
Aynen. Ya
Öyle şey, bu sefer döndü adam. Diyor ki öyle şey mi olur? E kusura bakma, benim paramı bana vermezsen.
Ha böyle tut, ha buradan hava vuruyorsun ha. He? Vur dediğim zaman hava vuruyorsun ona. Hı, ha böyle tut onu abi.
Hayırdır, kameraya mı seçiyorsun abi?
Bismillahirrahmanirrahim. Hı hı. Ben aynı zamanda YouTuber'luk vazifem vardı. Bas. Bas. Allah bildiği gibi. İyi basamayısın ha.
Ha buraya, ha bu araya mı? Ha bu araya.
He. Aha. Tamam bırak. Bırak abi.
Fatih o içine benzin gitmiyor böyle, o yüzden çalışmıyor.
Ha yollayalım şimdi benzin.
Yolla çek bak, çalışacak şimdi.
Bok çalışacak.
Bak. Bak.
Kolu vurursana. Yok yok. Vururum sana. Bunda ne varsa bobininde sıkıntı var.
Fatih Usta çek, Allah çektirmesin.
Fatih.
Evet arkadaşlar. Gerekli eksikleri tamamladık. Ama motor hararet yapmış. Kötü yağ kullanılmış. Pistonlar biraz sıkışmış. Ondan sonra